Hi! Herkese merhaba. Bugün ne günü bilmiyorum. Bir tane noodle aldık. Gurme noodle diye aldık bunu ve kıpkırmızı olacak diye gösteriyordu paketin üstünde. Ama
Ama gerçekten pakette öyle mi gösteriyor acaba? Aa, keşke kapakta da gurme noodle'ın şeyini tutsaydın.
Şeyini, poşetini mi?
Poşetini.
Poşetini attık mı? Getir çöpten.
Ah.
Ben bu hafta hep böyleydim bak. Öldüm öldüm bittim, öldüm öldüm bittim. Yani 6 gündür falan galiba video atmıyorum. Ne zaman atarım bilmiyorum. Attım da 7 gün mü olmuş oluyor aradan.
Al, yukarıda biraz. Tamam. Tamam, Bahar Candan gibi. <laughs> O surat ne ya? Hani Bahar Candan'a benzedi.
<laughs> Kızım harbiden gözüm kaydı birden.
Hayır,
<laughs> Lensim şurada kaldı, o kadar çevirdim ki.
öyle bir yaptı ki bak.
<laughs> Hani biz bu hafta boyunca sadece, sadece bir şey çizdik ve en son parmaklarım böyle kaldı, tamam mı? Hiçbir şey çizememeye başladım ve bir tane dersten de kaldık Allah kahretsin ki 20 alarak kaldım. Ama derse hiç çalışmamıştım yani. Bir tane notuna bakmamıştım çünkü.
Ama neden çalışmadığını da söyle.
Çünkü bir sürü ders vardı, bir sürü çizim vardı ve sabahın köründe sınav vardı. Dedim sabah birazcık <laughs> erken kalkar bakarız. Asla kalkamadık. Sınava zor kalktık zaten. Çok yorgunuz. Çünkü sınav 9'da, biz uyumuşuz 6'da. Çünkü çizim anca 6'da bitmiş. Her neyse. Diyeceksiniz ki şimdi sen de son anda bırakmasaydın çizimlerini.
Hayır arkadaşlar, öyle değil.
Sen beni savun lan.
Bütün çizimler son hafta ödev verildi. Yani o haftaya kadar biz de bilmiyorduk vizede ne isteyeceklerini. Ve o Beste'nin 20 aldığı sınavın olduğu gün bizim teslim etmemiz gereken bir sunum ve bir çizim olduğu için bütün
<laughs> Çakmışlar mıydı?
gece o sunum ve çizimi yaptık. Dolayısıyla sınava çalışamadık. Sabahleyin çalışırız diye düşündük. 6'da hiç uyumamalıydık.
Bence de. Uyanık kalacaktık.
Senin yüzünden ne bence de gittin.
Ama kanka ölüyordum. Gözümden yaşlar akıyordu. Uyku yaşı akıyordu ya.
Hayır bence de diyor şu an ya, ben uyumayalım dedim zaten.
<laughs> Tamam, kötü bir mantıkmış. Çünkü sınava kalktığımda uyanamadım. Çünkü kendimi kamerada gördüğümde şu şekildeydim. Hiç tepki veremiyorum hiçbir şeye. Üstüne cheddar erittik ve koyduk. Yeni sos.
Onu öyle ısıra ısıra mı yiyeceksin?
Tabii ne ya?
Tabii ne?
<laughs>
Beste. Ne haber? İyi misin?
İyi değilim.
Neden değilsin?
İyi değilim. Niye biliyor musun? Çünkü ne görsem böyle mesela Acun'u gördüm. Melisa neymiş? Sihirli Annem'in eski bölümlerini izliyormuş diye. Ben de yenisini çekeyim dedim. Adam kanalına kızı için Sihirli Annem'in yenisini çekiyor. Bu arada Çilek rolünü oynayan kızına saçını boyamışlar kızıl olsun diye. O sinirimi çekti.
O belki boya olmayabilir ya.
Çok boya gibi.
Sinirimi çekti mi?
Sinirimi bozdu, pardon. Bir de Ariel'in şeyi çıkıyormuş.
Ne?
Ariel benim en sevdiğim favori prensesim Disney'de. Onun filmini çıkaracakmış. Çıkaracakmışlar. Bilmiyorum bu kesin mi? Ben niye Türkçe konuşamıyorum? Her neyse ve Ariel siyahi bir kadın oynuyor Ariel'i. Irkçılık falan değil, neden siyahi falan yaptığımdan değil. Ama Ariel beyaz tenli kızıl bir deniz kızı. Kırmızı saçlı olması gerekiyordu. Böyle kibar, minik, küçük bir şey olması gerekirken kıvırcık saçlı bir siyahi.
Niye siyahiler... Bir saniye, bir saniye.
Hı.
Niye siyahiler kibar minik küçük olamaz mı?
Hayır, siyahilerin baskın özellikleri genelde yok. Uzun boylu olması, dolgun dudaklar, böyle elmacıklar baskın falan, o yüzden diyorum. Hani o daha küçük kalıyor böyle. Küçük genç bir deniz kızı yani. Küçük deniz kızı adı üstünde. O yüzden ona da biraz sinirim bozuldu. Asla izlemem öyle bir şey olursa.
Çünkü biz Ariel'i kızıl görmek isterdik ya. Küçüklüğümüzden beridir Ariel her yerde kızıl değil mi?
Hmm. Evet tabii. Ve bunu kim izleyecek? Biz, bizim yaşımızdaki insanlar. Yeni çocuklar biliyorsun ki Elsa'cı.
Ama Elsa'nın da bir olayı var ya.
Hı hı. Hı. Konumuzun Elsa ve Ariel olması. <laughs> Bana demişler ki LGBT hakkında konuşur musun? Umarım böyle okunuyordur bu. Yoksa LG falan böyle bir şeyler mi?
Ama ben LGBT diye biliyorum ama tabii ki senin kanalında asla eksik olmayan ve her şeyi %100 mükemmel bilen bir tayfa olduğu için şimdi onlar...
Buna barbekü sıksam acaba? Güzel olur.
Ya ben burada bir şey sinirleniyorum Beste.
<laughs>
<laughs> Yediğim boka bak ama.
Tamam, sen sinirlenmeden ben bir deneyeyim. Onu. Her yere döküldü. Ah!
Noodle'ın tadı hakkında hiçbir şey söylemedi.
Noodle'ın hiçbir tadı yok. O yüzden tamam, tabak getir.
Saçmalama Beste, ben de tadına baktım.
Nasıl baktın ya?
Baktım az önce.
Adam akıllı hiçbir tadı yok kanka. Ben sen herhalde kırmızı noodle'ına bayağı bir alışmışım. Ne tadı var bunun? Neydi?
Ha öyle.
Acı ve baharatlı yazıyor üstünde. İyi misin sen kızım? Yemin ederim salak bu kız. Bazen çok gerizekalılık yapıyor yani. Bunun ne tadı var? Beni sırf şey yapmak için mi söylüyorsun acaba?
Tadı yok Beste, nasıl tadı yok?
Ne tadı var? Üstünde acı yazıyor ve paketi kıpkırmızı. Bakar mısın? Acı ve baharatlı hazır noodle.
Aa, alamadım.
Allah tövbe ya Rabbim ya.
Beste LGBT diye mi okunuyor bilmiyorum ama bak şunu söylemiyorum. Mesela biz bir şey yanlış okuyoruz, tamam mı? Altına yazıyorlar ki Beste şunu dediğiniz yerde işte koptum ya da Beste o öyle değil böyle okunuyor, öpücük kalp mesela, ya da hani böyle doğrusunu söylüyor ama yani biz yanlış söylediğimiz ve düzeltmek istediği için söylüyor olabilir.
Evet.
Beste ne yazıyorlar biliyor musun? Ya yalnız sen daha LGBT'nin okunuşunu bilmiyorsun.
Hı hı.
Ya sana ne? Niye izliyorsun o zaman? Abi kanser tayfa ya.
Ya düzelt beni. Düzelt, öyle okunmuyor besteciğim de geç. Ne yapıyorsun? Neymiş ben? Cahilin önde gideniymişim ne?
Aynen. Hayatta hiçbir vasfı olamazmış.
Hı.
Mutlu olmayı hak etmiyormuş. Yaşamayı hak etmiyormuş.
Lütfen de video çekmeyecekmişim, gidecekmişim buralardan. Yok canım, ben hep buradayım. Benim takipçim var. 90.000 kişi var burada. Beni çok seven insanlar var ve ben hep burada kalacağım. LGBT hakkında konuşmak istersem de şöyle bir şey diyeceğim. Açıkçası bu konuda tavrım bana ne, size ne, kime ne. Yani insanların cinsel tercihleri gerçekten benim umurumda değil ve saygı da duyuyorum. Hani yani böyle üstüne gidilmeleri hiç hoş değil ama amadan önceki bütün cümleler şey oluyormuş falan da. Ama bu konuda şöyle şey yapan insanları hiç doğru bulmuyorum. Hani bunu benim cinsel tercihim, ben erkeğim, erkeklerden hoşlanıyorum. Bunu abarta abarta şova döken, her fırsatta bunu anlatan, ne bileyim cinsel hayatını bağıra bağıra bütün özel hayatını herkesin önüne seren insanlar bence bozuyorlar, algıyı bozuyorlar, ön yargı yaratıyorlar. Yapmamaları gerekiyor. Mesela biz ne bileyim, mesela ben bir erkekten hoşlanıyorum ama hani garip garip şeyler anlatmıyorum. Ayıp bence. Ama onlar özellikle LGBT oldukları için anlatabilirlermiş gibi düşünüyorlar. Ve her önüne geleni bağıra çağıra ben çok özgürüm, ben şöyleyim, ben kurallara uymam dercesine anlatıyorlar. Tabii ki söyle, tabii ki ben de saygı duyuyorum, destek de olurum. Linçleniyorsan gerçekten paylaşırım, destek olurum ama bu şekildeki insanlar bence çok yanlış algı yaratıyor. Ben bunu düşünüyorum. Sen bir şey düşünüyor musun?
İki tane gay arkadaşım var. Ama gay demek kötü mü oluyor mesela?
Yo, niye kötü olsun? Kötü bir şey değil ki.
İkisini de çok seviyorum. Buradan onları öpüyorum.
Bir tanesi benden arkadaş, ben de öpüyorum onu. Canım, canımsın.
Benim tek düşüncem bu.
Ya. Cici konuşmak bile istemem. Saçma geldi ona biraz galiba.
Yani bana çok saçma geldi. Herkes istediği gibi yaşar.
Yani değil mi?
Bilmiyorum. Yani Onunla ön plana çıkmak istiyorsa onunla ön plana çıksın yani. Herkes bir şeyle ön plana çıkıyor sonuçta. Bazıları memeleriyle, bazıları neyse. İşte bazıları da cinsiyet tercihiyle, bazısı sadece evini, hayatını, çocuğunu paylaşıp Instagram'da ünlü oluyor. Yani hangisinin yaptığı, yani bence açıkçası onların yaptığı şunlardan daha yanlış demek pek doğru değil. Hepsininki yanlış bence. Hani ön plana çıkıyorsan kendin, karakterin, konuşman falan onlarla ön plana çık yani.
Ben gibi. Hı hı.
Çocuğunla ön plana çıkmazsın.
Yani sen de haklısın açıkçası. Senin dediğine de bir şey diyemedim şu an.
Dudağında sos kaldı.
Hı.
Beste yalasana şunu.
Nerede hissetmiyorum.
Direkt buranda, şuranda. Ha gitti.
O kadar çok ruj sürdüm ya. Balm sürdüm ki o kadar çok hissetmiyorum.
Öyle yani. Bizi hiç ilgilendirmez, herkesin kendi tercihi.
Hiç benim. Hı. Vallahi ilgilendirmez. Saygı da duyuyorum, destek de olurum yani. İşte bana derseniz ki Beste şöyle böyle oluyor. Gerçekten destek olurum. Bu konuyu konuşmamı çok istemişsiniz. Böyle bahsettim, geçiyorum. Çok üstünde durulabilecek bir konu değil bence. Deli acıkmışım, manyak acıkmışım. Gece zaten uyumadan önce civciv karşıda. Diyorum ki kız kalk bir şeyler yapalım ama saat 3 pişi yap diyorum. Hayır Beste çıldırma diyor. Tabii gecenin bir vakti yağlı bir şey mi yiyeceğiz? Diyorum dolapta pizza var, pizza yiyelim. Hayır hayır hayır, ben öyle pizza, pişi, makarna derken uyuyup gitmişim. Rüyamda da zaten bir sürü yemek gördüm. Sonra kalkınca Allah'tan. Ama yani haklı kız, şimdi karnımız ağrıyacak bir de durduk yere.
Gerçekten cheddarlı şinitsel çok güzel oluyormuş.
Sonra koyamam. Seninkinin üstüne çok az vardı.
Çok olunca daha mı güzel oluyor?
Çok önce daha güzel oldu. <laughs> Ranch sos sıkınca da güzel oluyor. Sıktın mı hiç? Bunun yarısını yiyeceğim mi?
İstemiyorum. Yok.
Hmm. Ama şimdi çatal bıçak kullanarak yesem ne olacak?
Terbiyesizlik ama bu yaptığın.
Bu mu?
Evet.
Saçmalama. 5 saat kesemeyeceğim, oradan oraya kayacak falan.
Beste biliyor musun, bir tane ilan gördüm.
Hmm.
Nezaket kuralları yemek yeme görgüsü adında kurs veriyorlarmış.
Hmm. <laughs> Muhtemelen benim yaptığım her şeyin tam tersi nezaket kurallarına giriyor. O yüzden gitmenize gerek yok kursa.
Ha, bir şeyi nasıl kesersin, nasıl tutarsın falan, katılmak ister misin?
Yok, istemiyorum.
Bence gerek var da.
Ben sevmiyorum öyle şeyleri.
Boş ver Beste, zaten ne kadar psycho video çekersen o kadar çok izlenirsin.
Aynen. Mesela buraya değil şuraya otursam kamerayı da buradan oraya çevirseydin kanka belki daha çok izlenebilirdi. Neyse.
Ben şeyi biliyorum.
Ya da böyle çok uzaktan.
<laughs>
Aşırı uzaktan böyle.
Dur ben şuradan yiyeceğim ama. Böyle görmeyeceksin ama.
Aynen.
Ben buradan yiyeceğim. Aynı zamanda buradan konuşacağım.
Tabağı da önüne alacaksın.
Evet. Şöyle.
Aynen.
Yunus yazıyor burada.
Hı hı.
Böyle buradan yiyeceğim. Kimse de bir şey görmeyecek.
Aynen.
Ve dur şey taklit de edeceğiz ama.
Ben daha önce izlenmiş ve tutmuş bir içerikten birini taklit etmeliyim.
Ha, evet. Evet ama aynı şekilde.
Kimi taklit etsem acaba?
Birini taklit et ya.
Onu buluruz.
Ben de birini taklit edeyim.
Aynı şekilde. Aynen.
Tamamdır kanka. Bir dahaki videoyu bu şekilde çekelim artık.
Aynen. Tutuyormuş ama biliyor musun?
Tutuyor tutuyor biliyorum. Sana noodle vereyim mi?
İnsanlar seviyor cringe şeyleri. Yok istemiyorum.
Yemin ederim hiçbir tadı yok. Bak gerçekten hiçbir tadı yok.
Hayır, yalan söylüyorsun.
Bak yiyorum en sosu.
Yalan söylüyorsun Beste.
İçinden küçük soğanlar falan çıktı.
Ben baktım tadına var. Kızarmış noodle gibi tadıyor.
Ha.
E hiçbir tadı yok mu oluyor? Kızarmış noodle'ın bir tadı yok mu?
Allah'ın seversen üstüne acı ve baharatlı yazıyor.
Beste. Bak tamam da hiçbir tadı yok demek başka bir şey. Kızarmış noodle gibi tadıyor demen lazım.
Kanka. <laughs> Bana çorap göndermiş marka sonuçta.
Ha, evet, Indomie sana çorap göndermiş.
Hı hı.
İyi de bir tane çorap aldık diye kötüye kötü deme ya.
<laughs>
<laughs> Ama sen yanlış söylüyorsun. Mesela hiçbir tadı yok diyorsun. Kızarmış noodle gibi tadıyor.
Tamam aşkım o konuda da haklısın ama şimdi sen linç yiyeceksin o yüzden boş ver.
Nasıl yani?
Sürekli yanlış söylüyorsun diyorsun ya bana.
Yanlış söylüyorsun da. <laughs>
Ama ben yemeyeceğim sen ye.
Neyi?
Bunu.
Ya yemeyeceğim ben onu, o ne be? Tamam da var ya arkadaşlar, normal Indomie'nin iki katı para verdik.
Aa, iki tane paketi 8 lira vermişiz neredeyse.
Evet.
İnanamıyorum.
İyi hadi kapatalım videoyu. Evet.
Yiyorum daha.
Kaç dakika oldu?
Bekle yemedim daha.
İyi tamam kapatmadım.
Kapatma bak. <laughs> Aç bak. Daha yemedim diyorum aç.
Ya yesene çabuk, kapatmadın.
Ya niye son lokmamı atıp hep kapatacağım belki konuşacağım.
Valla valla valla. Arkadaşlar bu arada artık flört aramıyorum. Başım bağlı.
<laughs> Ne?
<laughs> Bunu buradan size de söylemek istedim.
Bana ne?
<laughs> <laughs> Arap bir sevgilim var.
En yakın arkadaşım ne?
<laughs> Artık flört aramıyorum. Lütfen bana yazmayın.
Keşke bu dediğim gerçek olsa. Bak bir tane oyun oynuyoruz tamam mı? Şey oyun oynadık. 5 tane kişiyle falan görüşüyorsun online'da ve bir tanesini seçmen gerekiyor. Keşke bu gerçekte olsa.
Ya biz Beste bir saniye.
Date buluşması, date hayal.
Bir saniye.
Tamam hadi.
Artık flörtlerimin bana yazmasını istemiyorum çünkü Arap bir sevgilim var.
Irkçılık mı yapıyorum ya sürekli şeyini belirterek?
Ne Arap işte şeyini söylüyorsun. Yani Mardinli gibi demek bir şey yani, Ankaralı filan. Ha.
Ha, yani mesela İtalyan olsa iyi bir şey oluyor da Arap deyince bu ırkçılık.
Ya kötü mü oluyor? Bak bu ırkçılık işte. İtalyan olsa bağıra bağıra böyle alnına yazarsın. Neyse.
Neyse, yok ben tercih ederim kendi sevgilimi.
Arabı da yazarsın.
O yüzden artık bana yazmayın. Yani öyle. Bu kadar.
E bir daha gelir misin buraya?
Beraber halva yiyoruz.
Yoksa sesini duyurman şey mi olur?
<laughs> Beraber halva yiyoruz.
Sesini duyurman şey mi olur? Günah mı olur?
Yok öyle bir şey be.
O şey yapar belki, seni kısıtlar. Sana diyor ki evden çıkmayacaksın, başını örteceksin.
Yok ben...
Ama diyor sana istediğin kadar para vereceğim. <laughs>
Tamam. <laughs> Tamam.
Ben bu arada flört mülört artık istemiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Gerçekten <laughs> yani flört asla istemiyorum. Artık kiminle flört aşamasına girsem lanet olsun. Bana diyor ki video çekelim. Bıktım, iğrenç. Gerçekten artık önüme çıkan bir adam, bir menle evleneceğim. İnşallah bana direkt yüzük çıkarır, yüzük verir. Ve ben de direkt gider düğün yaparım. Çünkü asla flört istemiyorum. Kimse benimle flörtleşmeye gelmesin. Eğer ki niyetiniz evlilikse gelirsiniz, ben de sizinle evlenirim. Tamam mı? Damat takımlığınızı falan biz alırız civcivi. Para biriktirin. <laughs> Ama sen de bana çok güzel bir gelinlik alacaksın. Onun haricinde boyunuzun uzun olması lazım. Evlilik programına döndürdük burayı da. Ama artık gerçekten flört sevgili istemiyorum. Flört asla yaşamak istemiyorum. Belki direkt sevgili aşamasından geçebilirim. Flörte hayır, iğrenç, çok kötü, bok gibi <laughs> yaşamayacağım. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bu videoya like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ne ya, <laughs> Arap'ın sevgilisisin diye. Bir şeyler deseydin.
Arkadaşlar ben de artık flört istemiyorum çünkü artık sevgilim var. Hoşçakalın. <laughs> Ne diyeyim Beste?
İyi, kapat gidelim.
Kızım sevgilim var, nereye yazacağım?